Gece soğuk geçti, çok soğuktu. Çadırlar güzel de inşallah sular herhalde çekmeye başladı. İnşallah yağmur durur.
İçeride
Yok, elektrik, ışık zaten yok, ısıtıcı zaten yok. Nasıl olsun ki? Battaniye, ben, biz on dört kişiyiz. altı tane battaniye aldık. Bak şimdi çocuk içeride yatıyor, üşüyor. üç yaşında. üç yaşında. Dün gece uyuyamadık. Hadi biz büyüğüz, bir şey olmaz bize de. Çocuk şimdi öksürecek uyandığı zaman.
evin dur.
Ev orta hasarlı.
Ortamış bile.
Evet, sızdırmaya başladı. Ve bugün de uyarı geldi bize. Hani uyardılar sağ olsunlar. Fırtına geliyormuş. Allah koruyacak. Biz artık bir şey yapamayız. Eve gidemeyiz. Nereye gideceğiz? Eve gidemiyoruz. Biz buradayız. Uçarsa da hepimiz uçarız. Uçmazsak da Allah bizi korur herhalde. Çocuk çocuk var. Şu çayları al istersen. Yani yapacak bir şeyimiz yok. İçeriye bakın, hiçbir şey yok. Eşya da yok. Sadece battaniye.
Ee, çeksene.
Bekliyor. Döndür istersen. Bekliyoruz. Belki battaniye getirirler. Belki ısıtıcı getirirler.
Yok, battaniye verdiler de altına bir şey.
Battaniye vereceğiz dediler. Akşamdan beri üç sefer söylüyorum. Ya vereceğiz, vereceğiz, vereceğiz. E tamam verin de. Hani çocuk için verin. Al battaniyeye bakın. Verdikleri battaniyeye baksanıza. Kağıt. Kağıt gibi battaniye. Onun üstüne sersen ne olur, sermesen ne olur. Ve şimdi halen su yine sordum. Battaniye sıkıntımız var, vereceğiz diyorlar. Ne zaman güneş açınca mı vereceksiniz? Ya hep bir sabahleyin birisine dedi ki bize demedi. Ekmek verecek, getirecekler dedi. Saat kaç oldu? Ekmek bekledik. En son biz gittik, simit aldık, geldik. Ya bir şey söylüyorsanız yapın. Yapacaksanız yapın. Hani yapmayacaksanız bizi de kandırmayın boşuna. Yani yine de şükür diyorum. Yine de şükrediyoruz.
Berat gelsene oğlum.
Olsun.
Sağ olun.
Yer buldunuz mu ablam?
Şeye götürecekler ya. Buradan konuşmak istemiyorum da. Yurda götürmek istiyorlar.
Abi biraz da uykum vardı, hemen uyudum, işten geldim ya.
Değil mi?
Ya evden de getirdik abi, battaniyemiz yeterli. Beş kişi abi.
Beş.
Evliyim abi. Çocuğum yok abi daha. Yeni daha. Evimizin durumu abi normalmiş. AFAD geldi baktı.
Hı hı.
Yani şu anlık normal dedi ama dedi girmeyin dedi. Bir süre vermediler. Bir mesaj gelecekmiş işte telefona. O mesaja göre hareket edeceğiz abi.
Var mı sıra bekleyen? Bir tane
Dur, dur, dur.
Bir tane daha dedim.
Sadelerden verin. İkişer tane verin.
Bir barınma ihtiyacı, barınma talebinde bulunduk. Barınma için mahallemizde. Ee, on sekiz e, daireli bir bloğun önündeyiz, apartmanın önündeyiz. E, gidecek yerimiz yok. Bizi ta Arsal'da K Y K yurduna gönderiyor. K Y K yurdu dediği de o da betonarme. Ben betonarmede böyle bir şey yaşamışım. Tekrar beni betonun içine sokuyor. Ben bunu istemiyorum. Ben mahallemde şöyle bir yağmurdan, soğuktan korunabileceğim mahallecek, mahalle sakinleriyle beraber bir, bir, bir bez istiyorum, bir çadır istiyorum. Yani bu bez parçası ya.
Ne diyorlar buna?
Bununla ilgili görüşmemiz lazım diyor. Görüşmemiz lazım. Veremeyeceğini söylüyor. Açık açık bu, yani görüşmemiz lazım dedi. Keskin merci burası, verici merci burası. Kimle görüşecek? Bakanla. Herhalde bakanı arayacak büyük ihtimalle. Bana çok tuhaf geldi, çok yanlış geldi. Şu anda şoktayım ben. Deprem şokundan sonra şu anda da şey şoku yaşıyorum.
Geceyi nerede geçirdiniz abi?
Geceyi nerede geçirdim? Soğukta geçirdik. Kendi imkanlarımızla başımıza naylon geçirdik. Yok, böyle bir şey yok. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Affedersiniz.
Abi boş çadırım var. Şimdi ben sana gelin bir arkadaşlar gelin.